Selamlar millet, ben Wuze. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Critical Ops 1.26 update'inden bahsedeceğim, yani güncellemesinden. Videomuza başlamadan kanalıma abone olup like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. 5000 aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu arada 4000 abone olduk. Herkese binlerce kez çok teşekkür ediyorum. Hem normalde intromuza girmemiz gerekiyor ama Discord sunucumuza hepinizi bekliyorum arkadaşlar. O yüzden bugünlük Discord sunucu intromuzu açıyorum. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, hemen güncellemelerimize geçelim. Öncelik olarak arkadaşlar bildiğiniz gibi Ranked sistemi değişmesi gerekiyordu yani. Ranked puanlama sistemi geldi görmüş olduğunuz üzere. Burada 1411 yazıyor çünkü Gold rankında olduğu için normalde de bunlar vardı. Şu an mesela Special Ops'lar 1800 iken Gold'lar 1400. İkinci olarak yeni bomba sistemi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bombayı daha hızlı kuruyor ve yerleştiriyor. Bence bu da gayet güzel oldu. Yani benim hoşuma giden güncellemeler arasında. Üçüncü olarak arkadaşlar silah görünüşleri. Görmüş olduğunuz üzere silah görünüşleri bu şekilde değişmiş oldu. Küçültebiliyorsunuz arkadaşlar silah görünüşlerinizi. Yani bunu ileride göstereceğim tabii ki de. 1.25'e göre daha küçükler ama bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu silah görünüşleri hakkında videoları izliyorsunuz şu anda görmüş olduğunuz üzere. Ve pompalı da çıkan vurduğumuz zaman zırha damage simgelerini gördünüz, yani efektlerini. Bence böyle güzel olmuş arkadaşlar. Hoş gözüküyordu daha yeni. Ondan sonrasında arkadaşlar armor'u ateş ettiğimizde efekt çıkması, yani artık armor'u sıktığımızda efekt belli oluyor yani. Ve 6. olarak arkadaşlar silahların görünüşlerini değiştirme, yani büyütüp küçültme arkadaşlar. Ve artık bunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. 7. olarak arkadaşlar fixlenen teneke sorunu düzeltilmiş olması arkadaşlar. Bunu ancak böyle çevirebildim ama bunun anlamı da sanırım bu şekilde. 8. olarak geçecek olursak arkadaşlar Armory 1887 eventi gelecek arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Bu eventte arkadaşlar yeni Lucky Spin ve yeni kasa yine bizleri bekliyor olacak.
Dokuzuncu olarak arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Critical Pass'in tasarlanmış fotoğrafı var. Yani Critical Pass 25'in. Bu da şahsen güzel olmuş. Ve görmüş olduğunuz üzere Critical Pass 25'te gelecek olan Remix Influencer sanırım, öyle bir skin arkadaşlar. Bence bu güncelleme dev bir güncelleme Critical Ops için. Ben şahsen hepsini beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Bu arada abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz ve 350 like atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.